Şura otuz yedinci Ayet. Onlar ki büyük günahlardan, çirkin işlerden kaçınırlar ve kızdıkları zaman bağışlarlar. Büyük günahlardan bazıları. Nisa kırk sekizinci Ayet. Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bundan başkasını dilediğine bağışlar. Kim Allah'a ortak koşarsa çok büyük bir hakaret etmiş olur. Vakıa kırk altı kırk yedinci Ayetler. Büyük günahı işlemekte direniyorlardı. Diyorlardı ki, biz öldükten, toz ve kemiğe dönüştükten sonra mı diriltileceğiz? Bakara iki yüz on dokuzuncu Ayet. Sana sarhoş edicilerden ve kumardan sorarlar. O ikisinde büyük bir günah ve insanlar için yararlar var. Ancak günahları yararlarından daha büyüktür, de. Nur yirmi üçüncü Ayet. İffetli ve kötülüklerden habersiz inanan kadınlara iftira edenler, dünya ve ahirette lanetlenirler ve onlar için büyük bir ceza vardır. İsra otuz bir otuz ikinci Ayetler. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Sizi de onları da biz rızıklandırıyoruz. Onları öldürmek büyük bir suçtur. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o büyük bir günah ve kötü bir davranıştır. Bakara iki yüz on yedinci Ayet. Sana kutsal ayda savaşmak konusunu da soruyorlar. De ki, onda savaş büyük bir günahtır. Fakat Allah'ın yolundan çevirmek, ona ve kutsal mescide nankörlük etmek ve halkını oradan çıkarmak, Allah yanında daha büyük bir günahtır. Çünkü baskı ve zulüm, öldürmekten daha büyük bir suçtur. Maide otuz ikinci Ayet. Kim cinayet işlememiş veya yeryüzünde bozgunculuk yapmamış bir kişiyi öldürürse, tüm insanları öldürmüş gibidir.